Türk-Rus Ortak Merkezi 30 Ocak itibariyle artık faaliyetlerine başladığını söyleyebiliriz. Merkezde 120 asker görev yapacak. 60 Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait personel, askeri personel görev yaparken 60 da Rus askeri bu noktada görev yapacak. Merkeze girdiğimiz vakitte 4 hektarlık arazinin ikiye ayrıldığını görüyoruz. Hemen girişte sol tarafta Türk askerlerinin kalacağı modüler tipli konteynerları görüyoruz. Burada 38 askeri personel, bir general ve yine geri kalanı da insansız hava araçlarını komuta eden askeri personel olacak. Askerler arkamda gördüğünüz bu dinlenme yerlerinde, bu konteynerlarda dinlenebilecekler. Türk-Rus Ortak Merkezi'nde askerlerin kalacakları koğuşlarda işte bu noktada yer alıyor. Koğuşlarda 4 askerin kalması planlaştırılmış. 2 oda var ikişer yataktan ve gördüğünüz gibi de herhangi bir su, elektrik ve televizyon ihtiyacı da burada karşılanıyor ve yine askerlerin duşlarını alacakları bu noktalarda, banyolarda hazırlanmış durumda koğuşların içerisinde. Ortak merkezde görev yapacak Türk ve Rus askerler için bir yemekhane de hazırlanmış durumda. Birlikte görev yapacak askerler işte bu noktada yemeklerini yiyebilecekler. Azerbaycan'ın Ağdam şehrine bu nokta ortak barış gücü ve bu ortak gözetleme denetleme merkezi bu noktada kuruldu ve burada Türk askeri Mehmetçik de hazır bir şekilde göreve bugün itibariyle başladığını söyleyebiliriz. Merkezden Azerbaycan'ın Ağdam kentinde kurulan bu merkezden ateşkes süreci denetlenecek. Yine bölgede ateşkesi bozan bazı Ermeni silahlı unsurlar vardı. Bu unsurlara yönelik de tedbirler burada müşahede edilecek, denetlenecek ve alınan kararlar da yine sahada uygulanacağını söyleyebiliriz. Ağdam'dan notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.